Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba. Bugün yirmi iki Ağustos Cuma, saat on ve ben uzun süre sonra bu kadar erken hayat uyandığım için sesim biraz daha gelmedi kendine. Neyse biz Medine'yi göster. M C'lerin köye gidiyoruz. M C selam ver. Çok mutlu her zamanki gibi. Beni Hayrun Nisa çekiyor şu an. Onu da gösteriyorum. Ve biz şu an e, M C'nin annesini bekliyoruz. Markete gitti. Sonra geldi. Sonra Sümeyra'yı alacağız. Sümeyra'cığım selam izliyorsan. O şekilde devam edersem iyi seyirler. Evet. Bir dakika. Oh. Kurbane, kurbane, sana kurbane. Sana kurbane. Oh, serinledim. Evet geldik bu arada. Göstereyim size hemen. Bu şekilde. Ben burada ıslandım az önce. Bu köleler de çalışıyor şu an.
Evet, sanki ben de yani.
Evet. Köle Hayrun Nisa çalışıyor arkadaşlar. Köle Sümeyra çalışıyor. Bense video çekiyorum.
Geç kalacağız.
Biz kahvaltı yapmaya geç kaldık arkadaşlar. Ben ama saçımı ıslattım az önce, kabaracak kesin.
Evet.
Evet.
Hep çeşmedeyim.
M C ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ha?
Domates. Tarladan bahçemizi topladık domatesimizi, salatalığımızı.
Ha? Oh! Oh! Daha ne olsun? Arkadaşlar bu arada biz şu an Çelik Çiftliği'nin köyündeyiz. <laughs> Çelik Çiftliği'ni bilmeyenlere şuraya, şuraya fotoğraflarını koydum. Takip edin onları, çok iyiler.
Çiftliğine.
Yani bilmiyor musunuz?
Köylü.
Kütahya'mızın gururları, çiftliğimiz, yani çiftlik hayatının gururları kendileri.
Hmm.
Sana göstereceğim.
Özür dileriz. Bilmiyorum.
Bu arada M C bana daha kızmadı ama birazdan bir bağıracak değil mi M C? <laughs> Ne zaman bağıracaksın?
Yakında.
Yakında, çok yakında.
Çok yakında.
Şuradan vereceksin.
Evet, Hayrun Nisa'nın ellerinden patates kızartması.
Şuradan vereceksin. Ne vereceğim abi? Büyük bir kepçe ver, şununla şuna yardım ettireyim. Yanından şöyle şuna.
Ne vereyim?
Bakalım. Beceriksiz, ben hiçbir işe yaramıyorum.
<laughs>
Aa pardon. Aa, buraya çok geliyor böyle. Böyle çok oldu.
Benim saçlarım bir şey mahvoldu.
Saçların kabaracak.
Merhaba arkadaşlar. Biraz ıslanalım dedik o şekilde.
Bayağı ıslandım.
Çok iyi. Kapatalım mı?
Çok sıcak. Kombinimin star parçası. Buradan kombinim belli oluyor mu? Açıyorum.
Taş tarafına doğru da götüreyim mi istiyorsanız?
Hayır.
Götür.
Altıntaş acile sür.
Hayır, ben dayanamayacağım. Yakın ki.
Altıntaş acile sür abla.
Annem ilaç yazdırmış, ben eve gidiyorum.
Aziz Allah.
Altıntaş girişine götüreyim.
Celle Celaluhu.
Antepli kız sahalarda.
Büyük mü Altıntaş ilçesi?
Büyük ya. Yani kaza.
Çok yakınmış Altıntaş'a da gelmiş oldum.
Altıntaş değil orası bir kere, değil mi?
Kaz.
Kaza diyorlar Altıntaş. Lesin ama neredesin öbür yarım? Eğer halimi sor, ben ona çıkar mıyım? Neredesin öbür yarım? Anne.
Ben seni.